Herkese merhabalar. Yasime'nin mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için evde içli köfte en lezzetli ve en pratik haliyle nasıl yapılır, çok detaylı ve püf noktalarını anlatan güzel bir video hazırladım. Videomu sonuna kadar izledikten sonra sizler de bana hak vereceksiniz. Aslında bu lezzetli köfteleri evde yapmak düşündüğümüz kadar zor değil. Kesinlikle videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hazırsak hemen köftemizin hamurunu yapmaya başlayabiliriz. Bunun için geniş bir kasenin içerisine 3 su bardağı köftelik bulguru ilave ediyorum. Esmer ya da sarı bulgur kullanabilirsiniz. Ben esmer olanını kullanmayı tercih ettim. Üzerine 1,5 su bardağı irmik alalım. 1,5 tatlı kaşığı tuzunu da ilave ettikten sonra 2 su bardağı ılık su ile bulgur ve irmiğimizi ıslatalım. Burada hamurun güzel olması için bir püf noktasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Suyumuz kesinlikle ılık olmalı arkadaşlar. Sıcak ya da kaynar su kullanmayın. Çünkü bulgur hemen pişecektir. Bu da hamurunuzun güzel olmamasını sağlar. Burada ılık su kullanmaya dikkat edelim. Şimdi suyunu ilave ettikten sonra hamuru güzelce karıştıralım. Ve yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz dinlenirken diğer taraftan biz de kıymalı harcımızı hazırlayalım. Bunun için 500 gram kıymam vardı. Tencerenin içerisine aldım ve suyunu bırakıp çekene kadar güzelce pişirdim arkadaşlar. Bu arada ben malzeme listesini videonun altına ekleyeceğim. Oradan da detaylı şekilde bakabilirsiniz. Kıymamız pişti. Şimdi içerisine 1 kilogram küçük küçük doğradığım mor kuru soğanım vardı. Onu ilave edeceğim arkadaşlar. Bu arada ikinci püf noktasını da sizlerle paylaşmak istiyorum. İçli köftenin kıymalı harcını hazırlarken mutlaka mor soğan kullanın. Bulabiliyorsanız eğer. Çünkü beyaz tatlı soğan kullandığınızda kıymalı harcın lezzeti güzel olmuyor. Bu şekilde mor soğan bulursanız mutlaka onu kullanın. Bir de soğanları mutlaka elinizle ya da tahtada doğrayın. Robotta falan doğradığınız zaman acımsı bir tadı oluyor. Buna da dikkat ederseniz lezzeti ikiye katlanacak köftelerinizin. Soğanlar da piştikten sonra içerisine 125 gram tereyağını ilave ettim ve yağım eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum.
Ocaktan almadan son olarak içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiberini ilave edip salçasını güzelce kavuruyorum. Ocağın altını kapattım. Şimdi içerisine 1 demet küçük doğranmış maydanoz ve 1 su bardağı iri çekilmiş cevizimi ilave ediyorum ve iç harcımı güzelce karıştırıyorum. Köftemizin iç harcı hazır arkadaşlar. Bakın gayet güzel oldu. Kış mevsiminde olduğumuz için çok kısa sürede kıymamız donacaktır. İç harcımız soğurken köftemizin hamurunu yoğurmaya başlayalım biz. Bunun için ıslatmış olduğum bulgur ve irmiği robotun haznesine aldım. Üzerine 2 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ettikten sonra robotla çekmeye başladım. İçli köfteyi ben yıllardır yapıyorum arkadaşlar. Genelde hamurunu elimde yoğuruyordum. Gerçekten çok emek ve güç istiyor içli köftenin hamuru. Çünkü çok güzel yoğrulması lazım. Tabiri caizse macun kıvamında olmalı ki köfteyi açarken ve pişirirken hamurlar kesinlikle çatlama ve yırtılma olmasın. Bunun için çok güzel yoğrulması gerekiyor. Ama ben bugün bu şekilde robotta hamuru hazırlamayı denedim. İnanın o kadar pratik oldu ki ben hiç yorulmadım. Sizlere de kesinlikle bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Hamurumun kıvam alması için çekerken ara ara su ilavesi ediyorum arkadaşlar. Bakın kıvam almaya başladı. Şimdi 1,5 su bardağı un ve 1 su bardağı suyu da ilave ettikten sonra tekrar çekmeye devam ediyorum. İçli köftenin hamuruna toplamda 2,5 su bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Bakın kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi artık geniş bir kasenin içerisine alabilirim. Şimdi hamuru toparlamak için elimi güzelce suya batırıyorum arkadaşlar. Bu da çok önemli. Suya batırmadığınız zaman hamur elinize yapışacaktır. Elinizi suya batırdığınız zaman bakın gayet güzel. Hiç hamur yapışmıyor elinize. Hamurun kıvamını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel olmuş. Ve ben bunu elimle yoğurmadım. Robotla çok pratik bir şekilde hazırlamış oldum hamurumu. Bakın gayet güzel.
Şimdi benim en sevdiğim kısma geldik arkadaşlar. Elimi ıslattıktan sonra hamurdan bir parça koparıyorum. Boyutu tamamen size kalmış. Ben biraz büyük seviyorum köfteleri. O yüzden büyük yaptım. Şimdi tek parmağımla değil, bakın. 3-4 parmağımı kullanarak köftemi incecik açıyorum. Sizler de bu şekilde inanın hepiniz açabilirsiniz. Yani tek parmağınızı hamurun ortasına batırıp da şöyle ince uzun bir oyuk oluşturmanıza gerek yok. Herkes yapamayabilir bunu. Ama benim bu gösterdiğim şekli inanın hepiniz yapabilirsiniz. İçine 1,5 yemek kaşığı kadar kıymalı harçtan koyduktan sonra bakın poğaça kapatır gibi. Hani hamurdan poğaça yapar gibi kapattım. Kenardan fazlalıklarını aldım. Ve elim ıslak, dikkat ederseniz pürüzsüz kıvamda bir köftem oluştu. Bakar mısınız? Gayet güzel oldu. Evet, sonuç mükemmel. Şimdi ben sizler için birkaç tane daha köfteyi yapacağım. Sizlerin daha rahat görebilmesi açısından. Burada videoyu hızlandırmadım ki sizler de rahatça görebilirsiniz diye. İç harcım bitene kadar bütün köftelerimi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Hamurunun kıvamı o kadar güzel ki arkadaşlar, bakın elimde ne kadar uğraşırsam uğraşayım kesinlikle çatlama olmuyor. Bakar mısınız? Köftelerimiz hazır. O kadar güzel oldular ki bakmalara doyamıyorum. Buyurun siz de biraz izleyin isterseniz. Çok az bir hamurum artmıştı. Onu da bu şekilde hazırlayarak değerlendirdim arkadaşlar.
İçli köfteleri iki şekilde pişirebiliriz arkadaşlar. Suda haşlayarak ve yağda kızartarak. Ben bugün sizler için her ikisini de yaptım. Her ikisini de size göstermek istiyorum. Tencerenin yarısına kadar su ilave ettim. Su kaynayınca içerisine bir tatlı kaşığı tuz attıktan sonra tencerenin alt kısmı dolacak şekilde köftelerimi yavaş yavaş suya bırakıyorum. Diğer köfteleri kızartmak için tencerenin içerisine bolca sıvı yağ aldım ve yağ kızınca köfteleri yavaş yavaş yağa bırakıyorum arkadaşlar. Arkalı önlü güzelce kızartacağım. Köftelerim gayet güzel piştiler. Şimdi sıra sunum aşamasına geldi. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? İnanın her ikisi de çok ama çok lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi gerçekten evde içli köfte yapmak aslında bu kadar basit. Benim bu tarifimi denedikten sonra kesinlikle hepiniz evde yapacaksınız köftelerinizi. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğeni ve yorumları benim için gerçekten çok kıymetli. Ayrıca videonun altındaki zil butonuna basarak da yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yeni bir tarifte tekrar sizlerle buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.